Ya bir lokma kahve içirmedin şurada be, toz topraktan.
Yapma baba Allah aşkına. Burası marangozhane. Toz olmayacak da ne olacak? Git içeride iç kahveni. İşte burada iş yetiştirmeye çalışıyorum.
Kovuyor musun şimdi beni?
Estağfurullah baba, olur mu öyle şey?
Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş zaten. Şuraya bak. Biri dükkanından kovar, öbürü düğününe çağırmaz. Siz beni yaşlı sanıyorsunuz ama ikinize de ters takla attırırım gerekirse.
Ben ne dedim şimdi?
Tamam tamam konuşma. Bak Nurcan geliyor.
Nurcan? Nurcan bir şey mi oldu? Acil bir şey mi?
Yok, su parası yatıracaktım.
E bırak bana, ben de yarın yatıracağım bizimkini.
Sağ ol, ben hallederim.
Akşam çay içelim istersen birlikte. Hem oturur konuşuruz.
Gelmesem daha iyi olur. Yaman bugünlerde çok huysuzlanıyor. Onu yalnız bırakmayayım.
E Yaman'ı da getir o zaman. Olmaz mı?
Başka zaman Levent. Daha müsait bir zamanda.
Peki.
Kolay gelsin sana. İyi günler Sadık amca.
İyi günler kızım.